Değerli şoför kardeşlerim, değerli balıkçı kardeşlerim, Zafer Partisi yolcu ve yük taşımacılığı yapan lojistik sektörü ile balıkçılık sektöründeki en önemli maliyet kalemlerinden biri olan benzin, motorin ve otogazdan alınan ÖTV'yi kaldıracak. Ülkemizde yaklaşık 81 bin ticari taksi var. Ticari taksilerin kullandığı benzin, motorin ve otogazdan alınan ÖTV'yi kaldıracağız. Ülkemizde yaklaşık 5,5 milyona yakın minibüs, öğrenci ve işçi servis aracı, kamyonet, kamyon ve iş makinesinin kullandığı benzin, mazot ve otogazdan alınan ÖTV'yi de kaldıracağız. Yaklaşık 210 bine yakın şehirler arası şehir içi yolcu taşımacılığında kullanılan otobüslerin kullandığı benzin, mazot, otogazdan alınan ÖTV'yi kaldıracağız. Ve son olarak yabancı gemilerden ve teknelerden alınmayan ÖTV'nin Türk balıkçılık sektöründeki Türk balıkçılarından alınmasına son vereceğiz. Balıkçı gemi ve teknelerinde kullanan benzin ve mazottan alınan ÖTV'yi kaldıracağız. Bu Türk lojistik sistemi üzerindeki ağır bir maliyet yükünü ortadan kaldıracak ve hayat pahalılığının azalması olarak günlük yaşama yansıyacak. Hepinize sevgi ve saygılar.